Otelde ikinci gün beşlik otelde gezerken tesadüfen bir havuz ve havuz kenarında bir büfe buldular.
Bakın, havuzun kenarında bir büfe var.
Neyine duruyoruz? Hadi gidelim. Ben bir tane buzlu karamel frappuccino alabilir miyim? Ama şemsiyeli olsun ha.
Bir şemsiyeli buzlu karamel frappuccino. Ay çok kafam karıştı.
Ben bir macchiato alayım. Buzlu ve şemsiyeli olsun.
Bir buzlu şemsiyeli macchiato.
Geri kalanımız tiramisu ve buzlu şemsiyeli latte.
Beraber misiniz?
Evet.
5, 5, 20, 20 ülker tuttu.
500 ülkerle tamamlayayım.
Oley! Zengin oldum.
Ne oluyor kız? Biraz o.
Ne oldu? Korktun mu? <laughs>
Yoksa 666 nolu odadaki hayalet sen miydin? Demek ki o da lanetli değilmiş. Sen! Senin yüzünden boş yere resepsiyonu suçladım.
Benden öyle kolay kolay kurtulamazsın.
Hayır, kurtulabilirim.
Nasıl yani?
Şöyle yani.
Yeter!
Patos, onu sadece sen durdurabilirsin.
Ne gerekiyorsa yapmaya hazırım. Cesaret edebiliyorsan gel bakalım. Büfeyi yıktı.
Hayır!
Aa, yapraklarım dökülüyor.
Hayır. Çok satan büfem gitti.
Üzülme, yeniden yapacağız.
Vay be, eskisinden daha güzel oldu.
Hadi hadi, bütün bunları unutup tatilin keyfini çıkaralım.
Of, yine planlarımı bozdular. Ama dur sen dur. Bende planlar bitmez.